Çok kısa bir değerlendirme.
Hocam kameralar, hocam kameralar. Hocam buraya, hocam biraz daha ortaya alabilirsek.
Hocam öyle alayım. Sakin, sakin.
Sakin.
Bir dakika. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Ben bir şey yapmadım ya. Ne kadar takılmaz sana.
Evet, şu an Abdurrahman röportajda. Evet, şu anda Rizespor stat'tan çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Evet, Rizespor şu an stat'tan çıktı. Moraller bozuk fakat Rize bağrına bastı. Gördüğünüz gibi. Birazdan da Galatasaray kafilesi çıkacak. Evet, çok önemli maça çıkacak. Önümüzdeki hafta Fenerbahçe ile derbi heyecanı. Rize deplasmanı herkes tarafından çok zor olduğunu söylemiştik. Rize deplasmanı her zaman büyük takımlar için çok zor bir maç olduğunu söylemiştik. Ve tabii ki bu zor deplasmanda Galatasaray 2-1 gibi skorla maçı aldı. Şu anda Galatasaray alandan çıkıyor. Hafta derbi maçına Fenerbahçe maçına çıkacak. Evet, Galatasaray şu anda alandan, Rize stadından çıkıyor. Gördüğünüz gibi Rize deplasmanı çok zor deplasman ve 1-0'dan geriye son saniyeleri da buldu.
Barış buraya! Barış abi buraya!
Evet.
Barış buraya! Barış abi buraya! Barış buraya! Barış abi buraya! Kitabını seversen.